Değerli izleyiciler, dün Cumhuriyet Halk Partisi'nin boykotu vardı ama boykot bir işe yaramadı. Hashtag'imiz de zaten boykot tutmadı. Gördüğünüz gibi bakın rakamları verelim. 2 Nisan'da yani dün kartlı alışverişlerin tutarı Mart ayı ortalamasını geçti. Ve bankalar arası kart merkezinin verilerine göre günlük alışveriş işlem tutarı 2 Nisan'da 28 milyar TL, 1 Nisan'da ise 14 milyar TL olarak gerçekleşti. 2 Nisan çarşamba günü bayramdan önceki çarşamba günü haricinde Mart ayındaki diğer çarşamba günlerinden daha yüksek ciro elde edildi değerli izleyiciler. Bakın Anadolu Ajansı muhabirinin bankalar arası kart merkezi verilerinden edindiği bilgiye göre 1 Nisan'da 14 milyar TL olan alışveriş merkezi 2 Nisan'da 28 milyar TL olmuş. Bu verilere göre 2 Nisan'da bayramın son günü olan 1 Nisan Salı gününe göre daha fazla işlem gerçekleştirdi. 3 ve 22 Mart ortalamasında tutar olarak üzerinde olduğu görüldü. Böylece 2 Nisan çarşamba günü bayramdan önceki çarşamba günü haricinde Mart ayındaki diğer çarşamba günlerinden daha yüksek ciro elde edildi. Kart rakamları da ortada değerli izleyiciler.